Ayasofya'nın ikinci katındaki mermer korkulukta keşfedilen ve uzun yıllar çatlak sanılan gizemli yazının sırrı nedir? İlk teoriye göre, yazıt dokuzuncu yüzyılda Bizans topraklarına gelen Vikingler tarafından kazınmıştır. Vikingler, Bizans ordusunda Varangian muhafızları olarak hizmet etmiş ve Konstantinopolis'e Miklagard, yani Büyük Şehir adını vermişlerdir. Yazının, Halfdan isimli Viking komutanının İstanbul'u ziyaret ettiği sırada Ayasofya'ya kazıdığı bir iz olabileceği öne sürülmektedir. Batılı tarihçilere göre Halfdan buradaydı yazmaktadır. Diğer bir teoriye göre ise bu yazı Avarlar ile bağlantılı olabilir. Tarihsel kaynaklarda Avar büyükelçilerinin İstanbul'a gönderildiği ve Ayasofya'yı ziyaret ettikleri belirtilmektedir. Yazıtın bazı sembollerinin Avar tamgalarına benzerlik göstermesi bu görüşü destekliyor. Peki, sizce hangisi gerçek?